Arkamızda görmüş olduğumuz temizlik taksimiz inşallah bugünden itibaren hızlı bir şekilde göreve başlıyor. Biliyorsunuz şehrimizde çöp alımlarımızı diğer bütün şehirlerde olduğu gibi belli saatlerde, belli noktalarda efendim rutin bir şekilde devam ediyoruz. Ama zaman zaman böyle bir şeyle karşılaştık, taleplerle karşılaştık. Yani günün belli saatlerinde de hızlı bir şekilde ya da araçların girmediği belli noktalarda böyle bazı zamanlarda ihtiyaç hasıl oluyor. O ihtiyaca göre arkadaşlarımız şimdi bir planlama yaptılar. Kendilerine emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Böyle küçük fakat bütün ara sokaklara gidebilecek, biraz daha seri hareket edebilecek, biraz daha hızlı bir şekilde çağrıldığı zaman herhangi bir saatte, günün herhangi bir saatinde istenilen noktaya ulaşabilecek bu tür araçlar oluşturduk. Adına da temizlik taksi dedik. Şimdi elimizdeki bu ufak kitapçıklarla, hediyelerle ve kartlarımızla, kartvizitlerimizle esnaf arkadaşlarımıza bunları dağıtacağız. Tabii ihtiyaç olduğu anda, büyük bir çöp alımı olması gerektiği anda hemen arkadaşlarımız o rutin saati beklemeden mevcut arkadaşlarımıza da, onlar da şu anda arkada gördüğünüz gibi hazır arkadaşlarımız her an göreve çağrıldığı anda şehrin o kötü görünümünü oluşturmadan hızlı bir şekilde oradaki çöpü alabilmek için böyle bir çalışma yaptık. Hayırlı olsun şehrimize diyoruz. Temizlik taksimizi esnafımız, ihtiyacı olan arkadaşlarımız istediği şekilde davet edip hızlı bir şekilde şehrin kötü bir görünüm oluşturmamak adına rutin saatlerin dışında çağırabilirler. Şu anda iki tane aracımız var. Tabii toplam personelimiz ihtiyaca göre artırabileceğiz. Çünkü bu araçlar hani çok büyük araçlar değil ama muhtemelen şimdilik ihtiyaca cevap verecektir. Baktık hızlandı, daha yoğun bir şekilde talep var. Sayıyı da istediğimiz şekilde artırabiliriz.
Alo, iyi günler, çöp taksimi. Evet efendim, bizim çöpümüz var. Alır mısınız Hacı Bekir Künç? Tamamdır, teşekkürler.
Temizlik taksi buyurun. Adres neresiydi? Tamam, hemen geliyorum.
Hüseyin Bey, yeni geldi. Ara, anladım mı?
Evet efendim. Çok çok teşekkürler.
Ha, hemen ara, hemen geliyor. Hacı Bekir.